Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Metal adında bir korku oyunu oynayacağız. Bu oyunda bizi bir psikopat yakaladı. Biz de onun evinden kaçmaya çalışacağız. Hemen ben Emily'de oynayacağım. Diğer vid e, buraya geçeceğim ben. Gerekli değil çünkü. Bir dakika, reklam var. Tamam, geçtim. Ve oyun başladı. Şurada tuvalette bir maymuncuk var. Sonra burayı açıyoruz. Bu geri kapatmalıyım. Yoksa ses çıkardığımızda geliyor şey. O psikopat ve bir e, mesela bir şey dolap falan açık olduğunda anlıyor bizim yani çıktığımızı ve bizi yakalıyor. Aa, burada bir şey yok. Güzel. Işığı açtım. Şurada jeneratörü çal- Bak geliyor geliyor. Hemen şuradan geri kapattım ve kendi bölgeme geri gidiyorum. Şimdi bekleyelim gelmesini. Bir şey fark etmeyecek. Arkadaşlar oyunu on dakikada falan bitireceğim. Yani bir kere bitirdim oyunu ve videoya çekeceğim şimdi. Videoya çekiyorum. Şimdi kontrol edecek. Bakın şurada kapıda sıfır on beş yazıyor. O az önce gittiğimiz odanın şu tuvaletin orada dolap vardı. Onun şifresi. Yok bir şey. Yok bir şey. Hadi git. Hem git kendi, gitti kendi odasına. Şimdi yapmamız gereken o az önce kapıdan kodu gördük. Ve bu dolaba yazıyoruz. sıfır on beş. Açtık ve buradan kapı kolu çıktı. Tabi değişebiliyor yani yerleri filan eşyaların. Işığı filan geri kapattım. Bu kolu buraya takacağız. Sonra bu dolaptan bir şey çıkması lazım. Evet. Şu buz parçasını kop çıkardık ve mikrodalgaya koydum. Şimdi tekrar gelecek. Ses çıkardığımız için. Birazdan. İçinden anahtar çıkacak o buz parçasının. Hemen aldım aldım. Kaçmam lazım hızlıca. Bekliyoruz gelmesini.
Sonlara doğru daha aksiyonlu olacak oyun. Girecek bu odaya kontrol edecek. Sonra bir şey bulama, yani bir şey olmadığını fark edince şu kapıdan gidecek. Bizim de işimiz devam. Burada arkadaşlar arkasına bir şey basacak onun. Şimdi bekliyoruz. Çünkü su alıp uçuyor. Hemen bekliyoruz. Hadi hızlı. Tamam, kapıyı kapatıp hızlıca çıkıyoruz. Anahtarla açtık kapıyı. Burada ne var? Tamam. Burada makas da çıkabiliyor. Şimdi bu çivileri söktük. Hem makas hem oradan çıkabiliyor, bir de oradan çıkabiliyor. Şunu da buraya kestik. Ve kapıyı açabiliyoruz artık. Şimdi buraya aç. Arkadaşlar şu şeyi alın. Yani al, almazsanız da olur. Ama kullanmayın. Ben denedim, öldüm. Yani fail oluyor. Şu kovayı aldık. Az önceki lavaboya geri gideceğim ve kovaya su dolduracağım. Bir dakika kapatalım. Şimdi buradaki şey yetişemediğimiz için su döktük ve yetişebiliyoruz. Şimdi az önce o psikopatın çıktığı odadan şöyle yağ dolduracağım. Ve o vanaya şey yapacağım, yağlayacağım. Tamam, böyle iş, burada işimiz kalmadı. Yapmam gereken buraya git. Şimdi bunu çalıştır. Dur. Ne yapmam lazım? Heh, hatırladım. Hemen şurayı açayım ben bu anahtarla. Ama şimdilik ses çıkaracağız ve tekrar gelecek o manyak. Burayı açacağız. Gördüğünüz gibi şu elektrikli şeyi aldım. Ne oluyor filan diye, kim bu ses çıkaran diye geliyor. Kapıyı kapatmadım çünkü kendisi açmıştı. Gelmesini bekliyoruz. Bu pili sonra az önce anahtarla açtım, o yere takacağım.
Geldi. Kontrol et. Arkadaşlar eşyaların yerleri değişiyor dedim ya. Buradan da çıkabiliyor bir eşya. Yani kapı kolu. Şuraya almıştık ya biz. O. Bekliyoruz. Sence yok bir şey. Tamam. Buraya taktık. Takamadım. Heh. Burada yapmanız gereken bu, bu, şu dört. Yani başka yapmayın. Kötü olur. Ve çalıştırdım, ses çıkacak. Koşmam lazım. Çabuk. Ben bir şey yapmadım. Kaç dakika oldu video? yedi dakika. üç dakikaya falan biter video. Gene kontrol etmeye gelecek. Ha, şimdi biraz zor olacak bu yerler. Buradan şunu alacağız. Gördün. Biz bunu almıştık ya şu kolu. Buraya takmak takabiliyorsunuz ama takmayın. Ve çevirmeyin de. Çünkü ölüyorsunuz. Ben denedim. Öldüm. Bilmiyordum çünkü ne olduğunu. Şurada bir kağıt vardı hatırlarsınız. Oraya şu suyu dökeceğim. seksen üç yetmiş dokuz. Aklımıza kalsın. seksen üç yetmiş dokuz. Tekrar jeneratörü çalıştıracağım. Çalıştıramıyorum. Şimdi psikopatı sıkıştıracağım oraya. Yani kapat, kilitleyeceğim. Bekliyoruz gelmesini. Girsin odaya.
Kilitledim. Hızlıca. Hızlı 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 hızlı. Geliyor geliyor geliyor. Kapıyı açtım. Kaçtık. Kaçtık kaçtık. Arkadaşlar oyunu bitirdik. Ee, ödüm koptu bir anda. Geçemeyeceğim diye. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Hala kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bay bay.